Herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine Fanny oynayacağız. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım keyfiniz yerindedir. Solo girdim. Solo oynayacağım. Karşı takım çok tilt oldu yine ya. Orman Badang. Neyse önemli değil. Güzel takım dizilimi oldu. Bizim takımımız da iyi. Faramis'in olması ayrıca çok güzel oldu. Ama tank olarak Minotaur'u tercih etmesi biraz rakibe göre bilmiyorum yani. Farklı tanklar da var. Yani ne bileyim Atlas alabilirsin. Çok güçlü çünkü yani. Güçlü çarlar varken bilmiyorum. Minotaur umarım iş yapabilir yani. Ki zannetmiyorum çok fazla ama. Bu arada arkadaşlar kanala abone olmayanlar varsa hala abone olarak destek olabilir. Like atmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız da çok çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Bu arada abone artışımız hızla devam ediyor. Çok güzel bir şekilde. Umarım hep böyle devam eder. 15.000 aboneye hızla yükseliyoruz. 15.000 abonede de bir çekiliş yapmayı planlıyorum. Ben şu buff'ımızı bir alalım. Şimdi karşı redden başlamış olabilir Badang.
I'll show you how to dance in midair.
Bir bakmam lazım çünkü oraya bir.
Where are you looking? I am here.
Güzel.
I will fight alongside you, brother.
O neydi lan? Badang da çok sıkıntı ya. Halat attırmıyor oğlum herif. Her düz vuruştan sonra stun atıyor ya bir tane.
Wing.
Şimdi tamam çok güzel. Minotaur'un Beatrix oynaması bence daha iyi. Çünkü zaten bana yetişemeyecek. O yüzden de yukarıda oynaması daha mantıklı.
Needlework?
Beatrix tek başına çünkü zorlanır orada.
Not my thing.
Adamların solosunun Hylos olması da ayrı bir garip. Onu da anlamadım. Çok garip bir dizilim yapmışlar yani.
Don't mind me, just a little birdie passing by.
Bir de misilleme almış.
Don't dress in a gown for the close combat.
Saldırı item olarak şunu bir alayım.
My brother and I will shoulder the family glory.
Güzel. <clears throat> Beyzat, Beyzat, Beyzat. Aslında Badang yukarıdayken bir turtle mı alsam lan direkt? Bu buff'ımı da almam lazım. Şimdi ne olur ne olmaz.
Any place is within reach for me.
Kimi'yi çok rahat düşürebilirim.
I'm planning on a surprise attack. Where are you looking? I am here. Some birds are never meant to be caged. Fully exposed!
İyi kaçtım.
I'm planning on a surprise attack.
İyi kaçtım. Güzel kaçtım. Ölebilirdim yalnız orada.
Oh, darn it! I went a bit too far. Where are you looking? I am here.
Gel gel gel. Julian gel. Badang yukarıdayken şunu alalım.
My brother and I will shoulder the family glory.
Faramis bari sen gel oğlum. Biriniz gelin lan yardıma.
Some birds are never meant to be caged.
Umarım bir yerlerden Badang çıkmaz. Güzel. Red'imi de alacağım. <clears throat> Kimi'yi nasıl kesemedim lan orada?
Needlework?
Nasıl hasar yemedi ki?
Not my thing.
Aşırı saçma. Nana'dan korktum. Nana olmasaydı tavşan atacaktı çünkü. Ondan korkunca hemen kaçmak zorunda kaldım. Ve iyi ki de kaçmışım. Ölüyordum az daha.
I will fight alongside you, brother.
İyi kaçtım. Bir de elim soğuk ya.
I'll show you how to dance in midair.
Dua et buff'ım yok işte. Buff'ım olsa enerjim yetmeyecek. Enerjim yeteceğini bilsem gireceğim adama.
Don't dress in a gown for the close combat.
Bir şey yapamıyorum o yüzden. Neyse geliyorum şimdi yukarı. Alacağım aklınızı, bekleyin.
Don't mind me, just a little birdie passing by. Fully exposed!
Base atacağım. <clears throat> Hiç enerjim kalmadı, güzel.
Tagline can't even touch my shadow.
Badang'ın tek başına orman oynaması da beni ayrı mutlu etti. İyi oldu yani. Yanında ne bileyim Nana falan oynuyor olsa daha kötü olurdu.
Step, circle, swing.
Buraya gelecek zaten, gel.
Any place. Fully exposed!
Bay bay.
Where are you looking? I am here.
Geri çekelim biraz.
Needlework? Not my thing.
Turtle çıkacak. Turtle alalım. Gelin. Kule altı oynamayın ya. Zorlamaya gerek yok. Gelin direkt. <clears throat> Bu arada direkt Athena kalkanı çıkmak gerekiyor.
I'm slain on a surprise attack.
Oğlum sen adamsın lan. Lan Faramis sen var ya oğlum adamsın adam. Çok güzel ulti ya.
Don't dress in a gown for the close combat.
Eline koluna sağlık. Güzel.
Any place is within reach for me.
Çok güzel oynadı ya. Çok beni duydu galiba. Rica ederim diyor. Oğlum çok güzel ulti attı ya. Öldüm diye kendime bıraktım biliyor musunuz?
My brother and I will shoulder the family glory.
Yukarı gidecektim de son anda vazgeçtim. Güzel.
Some birds are never meant to be caged. Oh, darn it! I went a bit too far. Fully exposed!
Base'imi atayım. Hızlı bir şekilde. <clears throat> Zaten hasar yemeyeceğim.
Don't worry, just a little birdie passing by.
Tank itemlerimi de çıkayım. Gerçi şu zırh delmeye çıkmam lazım. Çünkü hasar veremiyorum. Keseceğim onu. O farma girmeyeceğim mi lan?
I'll show you how to dance in midair. Oh, darn it! I went a bit too far.
Niye girmedi bu farma ki? Bir de gitti herhalde.
Where are you looking? I am here. Fully exposed!
Şu kuleyi de alayım. Öyle base atayım.
Oh, darn it! I went a bit too far.
<clears throat> Güzel. Nice. Oğlum ne oluyor ya boğazım? Boğazım ağrıyor arkadaşlar biraz o yüzden.
You tag-alongs can't even touch my shadow.
Şimdi önce redimi alayım. Helal. Bizim Beatrix'imiz de kasıldı bu arada. Bu maçı yenmeleri zor. Julian'ımız da güzel kasmış. Okey. Helal size takım. Helal. Herkes çok güzel oynuyor. Faramis orada o ultiyi attı ya.
Step, circle, swing!
Ben zaten belliydi yani. Oraya giremem. Gerçi girersem keserim aslında. Ama stun yersem ölürüm. Gerek yok.
I will fight alongside you, brother. Don't fully exposed! Where are you looking? I am here.
Girsem bilmiyorum. Belki kesebilirim de. Lord alalım.
Don't dress in a gown for the close combat.
Şimdi şu alt farmı iteyim biraz ben. Lane itmem lazım çünkü.
My brother and I will shoulder the family glory.
Bir tur daha atacağım burayı. Şu gelen farmı da tutayım.
You tag-alongs can't even touch my shadow.
Oradan geri çekilin. Öleceksiniz. Bakın kule almamız lazım.
Needlework? Not my fully.
Gelin gelin de orada. <clears throat>
I'll show you how to dance in midair.
Lord'u ben alacağım arkadaşlar. Tek de olsa alacağım bu Lord'u. Hiç önemli değil yani.
Some birds are never meant to be caged.
Tamam, güzel. Gönlüm rahat olsun çünkü almam lazım. Şimdi ne çıkabilirim? Ölümsüzlük çıkabilirim. Direkt ölümsüzlük iyidir. Her zaman.
Ah, darn it! I went a bit too far.
Helal. Helal. Takım bensiz de oynuyor ya. Bugün şanslı günümdeyim.
Where are you looking? I am here.
Bugün şu bu arada pazar günü çekiyorum videoyu. Yani şu an pazar. Beşiktaş da yendi. Bu arada Beşiktaşlıyım. <laughs> Fenerbahçe maçını izledim.
Any place is within reach for me.
Fenerbahçe Beşiktaş maçını.
Where are you looking? I am here.
10 kişiyle yendi oğlum Beşiktaş. 2 penaltı kaçırdı Valencia yine.
I'm planning on a surprise attack.
İlk penaltıyı attı ama ikinciyi kaçırdı. Buna girsem mi acaba ya?
Don't dress in a gown for a close combat. Fully go!
Aklını aldım oğlum adamın. Adam ne yapacağını şaşırdı.
Don't mind me, just a little birdie passing by.
Güzel. Hemen base'imi atayım. Oğlum tertemiz bu maç.
You tag-alongs can't even touch my shadow.
Tertemiz Fanny oyunu. Muhtemelen Mobile Legends benim son attığım Fanny videosundan sonra benim ne kadar mağdur kaldığımı anladı ve bana iyi oyuncu atmaya başladı galiba. Öyle düşünüyorum.
Oh, darn it! I went a bit too far.
Niye ip kaçırıyorum ben? Lan. Hı. Güzel. Hemen şu buff'ımı da alayım.
I will fight alongside you, brother.
Arkadaşlar ne olursunuz siz de diğerleri gibi ulan global bir faniydin zamanda deyip ip kaçırıyorsun şakasını yapmayın. Komik değil çünkü artık gülmüyorum onlara.
Needlework? Not my thing. Fully go!
Güzel, ölümsüzlüğü alayım da. Azıcık enerjim olsa gireceğim şuraya.
Step, circle, swing!
Vale nerede?
Fully exposed.
Öldüm oğlum, öldüm ya. <laughs> Niye base'e kadar girdim ki ben?
Heavy.
Her maç böyle ölüyorum, fark ediyor musunuz onu siz? Her maç böyle bir satıyorum yani. İlla ölmem lazım falan oynarken. Lan girme işte, ne işin var senin orada? Kimse de geri çekil atmıyor. Gaza gelmişim zaten. Lord alalım, bu maçı vermeyelim. Bu maç uzarsa sıkıntı yaratacak çünkü bize. Gerçi ne kadar uzasa da bir şey yapamazlar ya. 1-4, 1-6, 0-8. Rakibin hasarı yok yani. Lord alabiliriz. Ölümsüzlüğüm de gitti boşu boşuna, o değil.
No place is within reach for me. Where are you looking?
<clears throat>
I am here.
Çarp atmayacağım. Lord'u falan girerlerse çalarım. İyi ultiye.
Oh, darn it! I went a bit too far.
Oğlum ben niye giremiyorum ya içeriye? Çıkın oğlum bu arada, Lord alalım.
I'll show you how to dance in midair.
Lord alalım, Lord. Bitti. Adamlar oğlum ne kadar ısrar etti ya Lord almamakta. Hiç Lord'a gelmediler. İlk Lord'da da ben tek başıma kestim zaten yarısını. Allah'tan Julian geldi de yardım etti biraz. Güzel maçtı. Tertemiz maç arkadaşlar. Tertemiz maç yani. Tertemiz oyun. Doğru yerlerde doğru pozisyon aldık ve maçı çok güzel bir şekilde kazandık. Bizim takım gerçekten muazzam oynadı. Özellikle neydi lan bu çarın adı? Çarın adını unutuyorum ya. Faramis. Faramis çok güzel oynadı. Gerçekten eline koluna sağlık kardeşim, eğer videoyu izliyorsan. Arkadaşlar kanala like atmayı, kanala abone olmayı ve videoya da like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay. Hoşça kalın.